Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kovalar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma beğeni ve yorum yaptığınız için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Sizleri de destekleyenleriniz bol olsun. Evet, neyse haliniz o çıksın falınızda. <clears throat> Kısa boylu, kilolu. Böyle aşırı da değil ama kilosu. Yani 80-90 olabilir. Böyle bir insana çok fazla kızıyorsunuz. Bir beyefendi ama bu. Yani 80-90 kilo civarında bir beyefendiye sevgili kovalar, hanım ya da beysiniz. Çok ama çok fazla kızgınlığınız var. Kırgınlığınız var. Bu kişiden büyük bir yanlış davranış görmüşsünüz. Ya bir hayal kırıklığına uğratmış sizi. Olmaması gereken, yapılmaması gereken bir konu ile alakalı durumlarınız mevcut. Canınız bayağı sıkılmış yani. Bunu senden beklemezdim dediğiniz bir kişi bu. Tam da beklemediğiniz hareketi yapmış ama. Sizi suçladığı konu her ne ile alakalı ise aynı konuyu kendi yapan bir arkadaşınız var. Hiç de vicdan azabı çekmiyor ama gayet rahat, gayet relax. <clears throat> Sizden yeni ayrılmış, yeni uzaklaşmış bir kişi görünüyor. Tekrardan size geri dönecek ama bu. Yani unuturum zannetmiş ama hala unutamamış gibi. İçin için gözyaşı döküyor bu kişi. Belki de geri dönmenin yollarını da arıyor olabilir. Bayağı da bir aslında arkadaşlığınız, dostluğunuz ya da ilişikliğiniz olmuş gibi bu kişiyle. Ya affedersiniz, affetmezsiniz, o ayrı mesele ama ex partner olabilir, eski sevdiğiniz olabilir. Kapıyı çarpıp giden bir kişi de olabilir. Resmen bakın sizin için böyle. Geri dönmenin yollarını arıyor, o ayrı mesele. Yani için içinde gözyaşı döküyor sizin için. Bir nevi belki de yaptığı haksızlıklar gözünün önüne de geliyor olabilir.
İki tane çocuk var gibi görünüyor. Bu çocuklar ile alakalı endişeleriniz var. Sanki eşinizden ayrı gibisiniz. Biriniz yani nafaka olabilir. Ne bileyim anlaşmaya uymayan bir karşı cins olabilir. Birazcık size sıkıntı vermeye çalışıyor gibi. İş yerinizi farklı bir yere taşımışsınız ama bazen diyorsunuz acaba buraya taşımasa mıydım? Daha mı iyi olurdu? Daha mı hayırlı olurdu? Birazcık canınızı sıkan olaylar var gibi görünüyor ticaret haliniz ile alakalı. Yanınıza aldığınız bir eleman var ama ilk etapta bu kişiye çok fazla güvenmişsiniz, çok fazla inanmışsınız. Her şeyi ama her şeyi gözü kapalı teslim edebilirim diye düşünmüşsünüz. Lakin şu an bu kişiye bir şüphe içerisinde yaklaşıyorsunuz. Size karşı bir güven problemi yaşatmış gibi görünüyor. Biraz kaypak birisi gibi. Yani kendinize koyduğunuz bir hedef var. Bu hedefe ulaşmak için canla başla çalışacaksınız. Sizi tepetakla getirmeye çalışan kişi her kim ise kendisi alışı olacak diyebilirim. İsminizde Fransa'nın F'si olabilir. Pardon, Fransa'nın F'si olabilir. Diyarbakır'ın D'si olabilir. Yani böyle çok sevdiğiniz bir kişi var aşk hayatınız ile alakalı ama buna engel olmaya çalışanlar da var. Ya kendi aranızda bir söz, bir nişan takacaksınız, belki de nikah yapacaksınız. Sonrasında aileler haberdar olabilir. Engeller var çünkü ya da imkansızlıklar olabilir. Birazcık kargaşalı durum olacak ama ondan sonra aydınlığa kavuşacaksınız. İsminizde E harfi olabilir. Çok özlediğiniz bir kişi var. Bu kişiyle karşı karşıya gelmenin planlarını, projelerini kuruyor gibisiniz ama ya nasip işte, nasipten ötesi yokmuş. Nasip de varsa gelirmiş Yemen'den mi nereden bir yerden ama yoksa ne gelir elden derler ya. Ablanız olabilir, kız kardeşiniz olabilir, size çok yakın oturuyor. Bu kişiye o kadar çok yardımlarınız dokunuyor ki manevi yönden. Hayır duası alıyorsunuz. Yani sürekli size dua ediyor diyebilirim. Sanki bel kemiği gibisiniz ya. Bu her konuda destek, eli ayağı kolu gibi olmuşsunuz. Evet, isminizde Niğde'nin N'si olabilir. İki kişiye böyle bir para yardımı yapacaksınız. Para göndereceksiniz. Bu kendi kan bağınızdan olan birileri. Sanki her ay gönderiyor gibisiniz bunlara.
Ağlamaktan gözyaşları kurumuş, göz pınarları kurumuş bir kişi görünüyor. Bu kişiyi habire teselli ediyorsunuz. Ya artık tamam, dur, sakinleş, olan oldu, biten bitti, olmuşla ölmüşe maalesef ki çare yok. Lakin halen ve halen duygusal bir boşlukta olan, duygusal bir buhran içerisinde olan bir kişi görünüyor. Yani bilemiyorum ama sıkıntısı ne, sorunu ne, bu kişiyi bayağı bir teselli etmeye çalışıyorsunuz. Sanki dünyadan elini, ayağını çekmiş gibi. Bir yıkım yaşamış. Yeni bir yıkım değil ama sanki bir yıl ya da bir yıla yakın olmuş da olabilir. Birazcık çevreniz ile alakalı problemleriniz var gibi görünüyor. Küçük bir çocuk yüzünden birazcık takışma yaşayabilirsiniz. İsminde sanki böyle Hatay'ın H'si olan bir kişiye kızıyor gibisiniz. Yani 35 yaş altı gibi bu kişi. Çok fazla kırgınlığınız ve kızgınlığınız var. Ya geçmiş ile alakalı 8 yıl olur, 9 yıl olur. Böyle bir zaman diliminde yaşadığınız bir olayı hala unutamıyor gibisiniz. Bunu bana nasıl yaptı ya da nasıl yaptın dediğiniz bir kişi var. Beşli bir vadede, pardon. Bir aile büyüklerinizden bir kişi sizden bir destek isteyebilir. Alelacele yola çıkma gibi durumlarınız da olabilir. Ya da o kişiyi ya da o kişileri alma, aldırma. Ya siz de yapabilirsiniz 5 ay, 5 hafta içerisinde ya da bir buluşma olacak gibi görünüyor ya. Sizi özleyen, aramanızı bekleyen birileri var. Bunlarla bir karşılaşmanız, bir görüşmeniz olacak. Dost ama bunlar. Herhangi bir bağınız yok. Ya tam adım atacak gibi oluyorsunuz, son anda vazgeçiyorsunuz. Onlar size adım atmıyor, siz onlara adım atmıyorsunuz. Bir kopukluk olmuş hayatınızda. Yani birazcık kopukluklar meydana gelmiş gibi. Bakalım tabağımızda neler var. <clears throat> Oğlak Burcu'ndan bir bayandan çok fazla yardım ve destek göreceksiniz siz.
Parasal anlamda güzel yerlere geleceksiniz bu kişi sayesinde. Esmer tenli, kısa boylu, zarif, zayıf bir bayan görünüyor. Hafif çekik gözlü gibi olabilir. Bu kişiden de manevi bir destek alıyorsunuz. Adeta sırdaşınız. İşin içinden çıkamadığınız konular ile alakalı sizi o kadar objektif bir şekilde bilgilendiriyor ki. Hani böyle dost acı söyler değil, acıyı tatlı söyler ama süsleyip püslemeden, hani olması gerektiği gibi. Güzel bir şekilde nasihatlar da veriyor. Hani haddine mi değil ama kötü anlamı değil yani, böyle öğüt, eğitici gibi düşünün. Çalışmayı düşünüyorsunuz ama bir öyle bir böyle diyen birileri var. Yani bir izin veriyor, bir bakıyorsunuz ne çalışması, otur oturduğun yerde diyen, hemen gardını alan, hemen resmileşen bir kişi görünüyor. Eşiniz ile alakalı aniden bir takım sinir krizleri, bir takım öfkelenmeler, öfke patlamaları ve nöbetleri aranızda olabilir. Sanki bir takım konularda bu kişiyi dolduranlar mı var, dolduruşa getirenler mi var? Birazcık eski mevzuları deşeleyen birileri var gibi görünüyor. Bir takım tatsızlıklar yaşamış olabilirsiniz. Sizin ve eşinizin ailesiyle alakalı halen bitmeyen konular ve mevzular var. Ya görümceniz de olabilir, eltiniz de olabilir, kan bağınız yok. Böyle bir kişinin büyük bir sıkıntısı var. Baş edemiyor gibi. Çok fazla sevmiyorsunuz ama ya iyi olmasını da istiyorsunuz yine. Böyle hane içerisinde bir Kur'an okutma ya da nasıl diyeyim bir hayır yapma gibi durumlarınız olacak. Başınızdan bir belayı mı def edeceksiniz? Büyük bir sıkıntıyı mı atacaksınız? Size karşı böyle timsah şeklini almış bir kişiye bir üstün gelme gibi durumlarınız olacak. Yani kendinizden uzaklaştıracağınız bir kişi görünüyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Evet sevgili kovalar. <clears throat> Umarım iyisinizdir. Haliniz vaktiniz yerindedir. Afiyettesinizdir. Başta sormam gereken soruyu sonda soruyorum <laughs> arkadaşlar. Bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek.
Yakın bir zaman diliminde evlilik ile alakalı bir takım konularınız gündem ise böyle birisiyle hayatınızı birleştirmek istiyor olabilirsiniz. Sizinle hayatını birleştirmek isteyen birisi olabilir. Bu kişiyle eğer ki ben hayatımı birleştirirsem bana hayır getirir mi diye düşünecek olursanız hayır getirecek sizlere. Lakin ilk etapta bu kişiyle konuşmanız gereken önemli konular var gibi görünüyor. Söylenmemiş laflar, söylenmemiş sözcükler, kafanızın içerisinde ne kadar konu varsa bu kişiyle ilk etapta şöyle bir masaya yatıracaksınız. Hallolması gereken sorunları rafa kaldırmak yerine halledeceksiniz. Temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp ortaya koymaktansa bir kere de halledecek, tam halledeceksiniz. Parasal anlamda, maddi anlamda ve finansal anlamda güzel yerlere geleceksiniz. Sorunlarınızdan, sıkıntılarınızdan bir kişi sayesinde kurtulacaksınız. Aslan burcundan, Koç burcundan ya da Yay burcundan bir beyefendiden size bir güzellik gelecek. Kovalar, kovacanlar. Bu kişiden size bir iş fırsatı sunulabilir ya da parasal anlamda bir yardım yapılabilir. Ayrıca Kova burcu hanımları sizden <clears throat> diyorum ya yay olabilir, koç olabilir ya da aslan olabilir. Böyle bir kişi başka biri için de bir yardım, bir destek istiyor olabilir. Şöyle, size yeterince bu kişi desteği yapacak, size yeterince bu kişi yardım yapacak. Sizin de birisine ya yardım yapmanızı isteyecek veyahut da o kişiden kendisine bilgi ya da merak ettiği konular ile alakalı bir takım araştırma yapmanızı da istiyor olabilir. Yani bilmiyorum, birazcık aracı yapma gibi durumları olacak sizi. Kendi işinizi kurmanıza ramak kalmış. Bakın, tek başınıza girişmek istemiyor olabilirsiniz. Ya böyle kafanızın içerisinde konular var. Bu konuları artık soyut olarak ne kadar konu, proje, plan varsa somutlaştırıyor gibisiniz. Hayata geçireceksiniz.
Bütün planlarınızı ve projelerinizi hayata geçiriyorsunuz kovalar. Yolunda gitmeyen işleriniz olabilir. Yolunda gitmeyen <coughs> bakın benim de rahatsızlık var. <coughs> Vallahi böyle yerleri kesmiyorum. Doğal. Kusura bakmayın eğer rahatsız oluyorsanız. Yapacak bir şey yok. Siz de öksürüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Görüyorum. <coughs> Gitmek zorunda bu gıcık. Yani her yerinde kes kes olmuyor öyle. Neyse. <clears throat> Ay evet, kendime geldim. Ölmedim arkadaşlar, buradayım, tövbe yarabbim. Neredeyse ruhuma Fatiha okuyacaktınız. Ruhun şad olsun dediğinize duyar gibiyim. Yok, sizi bensiz bırakır mıyım? Benim burada olmamı istemeyenler de vardır ama buradayım. Size el sallayacağım. Size değil tabii ki, başkalarına. Yani insanların seveni kadar sevmeyeni de vardır ya. <clears throat> O yüzden öyle bir şey dedim. Bazıları kendi burcu olmadığı halde gidiyorlar başkalarının burçlarının altına sanki kendi burcuymuş da izlemiş gibi yorum yapıyorlar ya, onlaraydı az önceki lafım. Evet, konumuza gelelim, toparlayalım. Büyük bir başarı, bakın elinize almışsınız, başardım ve oldu diyeceksiniz. İş ile alakalı, kariyer ile ilgili büyük başarılara imzanızı atıyorsunuz kovalar. Yeni fırsatlar sizlerle beraber olacak. Hakikaten böyle değerlendireceksiniz. Daha önceden size sunulacak bir teklifi de değerlendirebilirsiniz. Bilemiyorum artık, hayatınızda güzellikler gelecek. Etrafınızdaki kişileri etkileme kabiliyetine sahipsiniz. Bir takım sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızda kara kedilik yapan bazı konularda birisi olabilir. Buna karşı da dikkatli olacaksınız. <clears throat> Ortalığı yakıp kavuruyorsunuz arkadaşlar. Güçlü enerjilere sahipsiniz. Ortalığı yakıp kavuruyorsunuz. Auranız çok yüksek. Kendi işinizin patronu olacaksınız inşallah. Böyle söylenmeyen lafları masaya yatıracak, söyleyeceksiniz. Birisine ortaklık teklifi yapabilirsiniz. Yani gel beraber şu işi yapalım, gel beraber bunu yapalım gibi. İnşallah hayalinize doğru adım adım ilerliyorsunuz. Bakın, yükseldikçe yükselecek, güçlendikçe güçleneceksiniz kovalar. Başarı benim diyorsunuz. O kadar güzel kartlar geldi ki.
Başınıza bir takım felaket gelecek iken bu felaketi son anda aşacak, atlatacaksınız. Başınıza bela olmak isteyenler olabilir. O kişilerden kurtuluyorsunuz. Sorunlu kişilerden, sorunlu ilişkilerden uzak kalacaksınız. Beklediğiniz mesaj var. Nereden mesaj bekliyor iseniz bakın, beklediğiniz mesaj size gelecek diyebilirim. Evet sevgili kovalar, umarım hakikaten güzellikler sizleri bulur diyelim. Kartlar yalan söylemez arkadaşlar. Büyük başarılara imzanızı atıyorsunuz. Harikulade başarılar, fevkaladenin fevkinde güzellikler sizlere doğru akacak. Etrafınızı, ortalığı hakikaten yakıp kavuracaksınız. Auranız çok yüksek. Kendi işinizin başına geçiyor. Kendi işinizin patronu oluyorsunuz da diyelim. Bir evlilik teklifi yapmak isteyen birisi var size ama bekleme enerjisinde olabilir. Ayrıca aileniz ile alakalı bir takım parasal anlamda, finansal anlamda sorunlarınız var ise bunları da aşacaksınız. Miras konuları yüzünden sizinle tartışan, takışan ya da sinirlerinizi bozan birisi olabilir. Bu miraslık bir yer olabilir, miraslık bir konu olabilir. Bunun ile ilgili de aydınlanmalar yaşayacaksınız. Paylaşılamayan bir miras varsa <clears throat> sorunlar çözülecek diyebilirim. Neyse ben yayında geberip gitmeden en iyisi kapatayım. <coughs> Evet sevgili kovalar, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Canlarım, ciğerlerim, şekerparelerim benim. Bana beğeni yaparsanız, yorum yaparsınız değil mi? Umarım yaparsınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmak isteyen herkes de abone olabilir. Zil sesini tüm yaparsanız da benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bye bye.